Sadece Uşak'ta değil, tüm Türkiye'de son günlerin, hatta son ayların en çok konuşulan, en çok takip edilen konularından biri Uşak Seramik oldu. Bir ele geçirme operasyonu ile karşı karşıya kalan Uşak Seramik, bu ahtapot gibi kendini sarmaya çalışan takeover denilen bir sistemden kurtuldu. İsterseniz şehrin gözcüsü ekibi olarak şehrimizdeki son günlerin en büyük olayını hep beraber yorumlayıp gözlemleyelim. İlk önce Uşak Seramik firması ile başlayalım. Uşak Seramik bin dokuz yüz yetmişli yıllarda genellikle gurbetçilerin ortak olduğu Uşak'ın merkezine çok yakın Banaz ilçesinde kurulan bir firma. Her çok ortaklı şirket gibi o dönemlerde çok zor günler geçirdi ve artık yürütülemez hale gelmişti. Borç sarmalına dönen Uşak Seramik'i o dönemde tüm borçları ile Kalkınma Bankası'ndan Tanışlar Grup olarak bilinen Durmuş Tanış ve oğulları satın aldı. Bu satın alma döneminde yüz otuz kişinin çalıştığı firmada bugün sekiz yüz elli kişi sadece bordrolu olarak yan şirketler hariç sadece Uşak Seramik'te çalışıyor. Tam on iki kat büyümüş. Satın alma döneminde yıllık olarak üretilen seramik şimdi bir aylık üretimle elde ediliyor. Uşak Seramik yirmi yıl önceki Tanış grubun satın alınması sonucu tam on iki kat büyümüş durumda. Halka açık olarak borsada işlem gören bu şirketin hisse satışlarından oluşan miktarının dolar bazında tam dört katı yine Tanışlar ailesi tarafından bu fabrikaya konulmuş. Makine parkları, üretim sistemleri dahil her şey modernize edilmiş ve seramik sektöründe ülkemizde ilk altı firma arasına, Türkiye'nin en büyük ikinci beş yüz firmasında da ilk sıralara yerleşmiştir. Tüm bunlar fabrikayı yirmi yıldır yöneten, yirmi yılı seramik sektöründe, otuz yılı da seramik öncesi sanayicilikte olarak toplam elli yıllık bir sanayicilik ve iş tecrübesi olan Tanış ailesi olarak da bilinen Durmuş Tanış, Hüseyin Tanış, Harun Tanış tarafından yapılmış. Uşak Seramik büyüyünce iştah kabarttı. Bu kadar hızlı ve istikrarlı büyüyen, haliyle firma borsaya açık olduğu için birçok kişinin de özellikle parasıyla para kazananların dikkatini çekiyor. Geçen senelerde hisse fiyatları çok düşükken hisse alımına başlayan eski eserler alım satıcısı ve müzayedeci olduğu söylenen ama ticari geçmişi kamuoyunca çok iyi bilinmeyen Ömer Hayati Kondu ve ailesi Çiğdem Meto isimli kişiler tüm bunlardan habersiz şekilde fabrikalarında çalışmaya devam eden Tanışlar ailesinin elinden Uşak Seramik yönetimini almak için çok değişik ve çok karmaşık bir operasyon ile ilk eylemlerini bir Temmuz'daki genel kurulda yapıyor. bir Temmuz'da neler oldu? bir Temmuz'daki genel kurula küçük yatırımcıdan da hisse ve vekalet toplayarak ve yönetimi ele geçirmek isteyen Kondu ve Meto ailesi, genel kurulun arbede sonucunda ileri tarihe ertelenmesiyle bu eylemi başaramıyor.
dokuz Ağustos'a ertelenen genel kurul için müthiş bir vekalet toplayıp hisse alımı yapan Çiğdem Meto ve Ömer Hayati Kondu ve ailesi bir yandan da kara propaganda dediğimiz bir sistematik ve organize bir şekilde sosyal medya ve algı saldırıları ile Tanış ailesine çok ağır bir süreç yaşattılar. Sosyal medyalardan Tanış ailesine çok ağır hakaretler yapıldı. Tüm ülke bu durumu ve Tanış ailesinin mağduriyetini üzülerek izledi. Bu hakaretler o kadar ileri gitti ki ailenin neredeyse tüm fertleri hedefe konuldu. Eğer bir eleştiri olacaksa bu fabrika ve yönetim sistemine olmalı. Aileye saldırı ve hakaretler hiç hoş değil diyen birçok yatırımcı Kondu ve Meto'nun yanından ayrılarak bu durumu hoş karşılamadığını gösterdi. Aynı zamanda kamuoyunda da bu hakaretler ve aileyi hedef alan algı saldırıları büyük bir tepki aldı. Bu mağduriyetlerle boğuşan Tanış ailesine ağza alınmayacak hakaretler eden Çiğdem Meto, sosyal medyasından bunları da yayınlamaktan hiç çekinmedi. Adına takeover denilen küçük yatırımcı ile yönetimi ele geçirmek isteyen Çiğdem Meto ve Ömer Hayati Kondu bu süreçte ne bu kadar büyük hisse aldıkları sermayenin kaynağını ne de şirketi ele geçirince ne yapacaklarını vatandaşa açık açık anlatamadılar. dokuz Ağustos Genel Kurulu'nda neler oldu? Ezici çoğunlukla seçimi kaybeden Kondu ve Meto ailesi genel kurulun iptali için dilekçe verdi. Tüm bu ağır algı ve saldırılara dokuz Ağustos'ta yapılan genel kurulda son nokta konuldu. Toplam iki yüz kırk beş milyon hisseden ancak seksen dört milyon hissenin oyunu alarak kendini gösteren Ömer Hayati Kondu ve Çiğdem Meto'ya Tanış ailesi yüz dört milyon hissenin oyunu alarak cevap verdi. Bu kadar ağır ve ezici bir hisse ve oyun karşısında yaptığı tüm işlerin başarısız olduğunu gören Çiğdem Meto ve Kondu ailesi bu sefer de geçen genel kuruldaki iptal gibi olsun isteyerek mali bilançoları bahane göstererek incelemediklerini söyleyerek bu genel kurulun iptali ve ileride yapılmasını dilekçe ile talep ettiler. İlle de yönetimi ele geçireceğim diyen Çiğdem Meto ve Kondu ailesi Uşak Seramik işçilerinin sözlerini bile duymadı. Uşak Seramik'in yirmi beş yıllık çalışanlarından bir bayan işçi Çiğdem Meto ve Ömer Hayati Kondu'ya ithafen gözlerinin içine bakarak fabrikanın bu topraklarda uzun yıllardır faaliyet gösterdiğini, fabrikanın Uşaklı'nın olduğunu ve ertelemenin fabrikanın işleyişini olumsuz etkileyeceğini belirterek bu tür kararların çalışanlar üzerinde stres yarattığını dile getirdi.
Hüseyin Bey bu fabrikaya yirmi yılını verdi. Ben de yirmi beş yılımı verdim. Çiğdem Hanım'ı suçlamıyorum ama ona sesleniyorum. Genel kurulu erteletmeyin. Ne olursa olsun ama fabrikamız çalışmalarına devam etsin dedi. Emektar işçinin konuşması salondaki hissedarlar ve çalışanlar tarafından büyük alkış aldı. Fakat Kondu ailesi ve Çiğdem Meto buna da sessiz kalarak iptal talebini yeniledi. Hüseyin Tanış, Uşak Seramik hepimizin, fabrikaya zarar vermeyin. Bu fabrikada sekiz yüz elli kişi ekmek yiyor. Sizin gerçek amacınız nedir dedi. Meto ve Kondu ailesi bunu da duymazdan gelerek ısrarla iptal talep ettiler. Bu sırada Uşak Seramik Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hüseyin Tanış, Çiğdem Meto'ya hitaben bu erteleme kararının fabrikamıza zarar vereceğini biliyorsunuz. Bile bile böyle bir karar aldırmak istiyorsunuz. Çalışanlarımız, hissedarlarımız, bayilerimiz arasında tedirginlik yaratıyor. Genel kurulun bir ay daha ertelenmesi pazarda bankalar nezdinde de sıkıntı yaratacaktır. Bu karar firmaya zarar vermek anlamına gelir. Rica ediyorum bu dilekçeyi geri çekin. Firmamıza zarar verecek adımlar atmayın. Bu iş nasip kısmet işi. Bugün ben varım, yarın siz olursunuz. Ama sekiz yüz elli kişi buradan ekmek yiyor. Nasibini buradan alıyor. Bir çözüm yolu bulalım. Genel kurulumuzu yapalım, sonra oturur konuşuruz diyerek görüşünü belirtti. Hüseyin Tanış, Kondu ve Meto'nun amacı anlaşılmıştır. Biz kale gibi buradayız. Bu fabrikayı bu zihniyete asla teslim etmeyeceğiz. Burayı asla alamayacaklar dedi. Tanış'ın tüm nezaketine ve ricasına rağmen erteleme dilekçesini geri çekmeyen Meto ve Kondu'ya dönerek seslenen Hüseyin Tanış, arkadaşlar gerginliğe gerek yok. Tamam, amaç anlaşılmıştır. Herkesin zihniyeti belli. Biz kale gibi işçilerimiz, çalışanlarımız ve ailemizle buradayız. Onlar bütün Türkiye'yi de arkalarına alsa burayı alamayacaklar dedi. Tanış'ın bu konuşması salonda hissedarlar ve çalışanlar tarafından ayakta alkışlandı. Ancak tüm ricalara, hissedarların ve çalışanların tepkilerine rağmen Ömer Hayati Kondu ve Çiğdem Meto bilanço incelemedik diyerek erteleme kararını geri çekmedi. Genel kurul Tanışların oy ve hisse çokluğuna rağmen Kondu ve Meto'nun itirazı ile bir ay sonrasına ertelendi. Divan heyeti bu girişimler sonrasında Tanışların açık ara oy ve hisse çokluğu olmasına rağmen genel kurulun bir ay sonrasına ertelenmesine karar verdi. Mağdur olan taraf Tanışlar oldu. Açık ara hisse ve oy çokluklarına rağmen genel kurulun ertelenmesi kararına Hüseyin Tanış, biz firmamızda istikrar olsun, firmamız zarar görmesin ve her ortağımızın görüş birliği olsun diye çabalıyoruz. Onlar öyle düşünmedi. Hayırlısı olsun. Tüm hissedarlarımıza, tüm çalışanlarımıza teşekkür ediyorum dedi.
Genel kurulun ertelenmesinin ardından Uşak Seramik Yönetimi yeni toplantı tarihini üyelerine daha sonra bildireceğini açıkladı. Yapılan kurul hissedarlar arasındaki güç dengelerini ortaya koyarken Tanış ailesinin hisse çoğunluğu ortaya çıkmış oldu. Önümüzdeki genel kurulda oy çokluğunu ezici bir şekilde elinde bulunduran Tanış ailesine karşı Meto ve operasyon ortağı Kondu'nun ertelettiği genel kuruldan sonraki genel kurulda ne yapacağı da merak konusu. Şimdi ne olacak? Borsa çevrelerinde neler konuşuluyor? Tanış ailesinin elindeki hisse oranına Ömer Hayati Kondu ailesi ve Çiğdem Meto yetişebilecek mi? Ki bu pek mümkün gözükmüyor. Çünkü aradaki açığı kapatabilmeleri için çok ciddi oranda hisse almaları gerekiyor. Vekalet yöntemiyle hisse toplayıp Tanışlar ailesinin hisselerini geçemeyen Kondu ve Meto bu hayalden vazgeçip ellerindeki hisseleri satacak mı? Tüm bu sorular bir ay sonraki genel kurulda cevaplanacak. Ama bilinen bir şey var ki o da Tanışlar ailesinin yönettiği ve büyük hissedarı olduğu Uşak Seramik markası üretim ve pazarlama atağına istikrarlı bir şekilde devam edecek.